Selamlar millet, ben Burak ve bugün sizlerle birlikte brainrot oyunu oynayacağız. Arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi Türk yapımı bir tane brainrot oyunuyla karşınızdayım ve bir tane daha böyle bir video çekmiştik hatırlarsanız. Ve şu anda farklı bir modelle karşınızdayım. Burada gördüğünüz gibi burada güç kazanıp ondan sonra buradaki brainrotları döveceksiniz. Mesela gördüğünüz gibi burada bir tane Tung Tung Sahur var. beş yüz güce geldiğiniz zaman buradan bunu dövebiliyorsunuz mesela. iki K'da da Ballerina Cappuccino'yu dövebiliyorsunuz. Güç kazanmak için de buradaki gördüğünüz gibi box torbalarına yumruk atacaksınız böyle ve her vurduğunuzda mesela size güç kazandırıyor bunlar. Fakat bu tarz videoların devamı için ve bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar videoyu izleyip de kanala abone olmayanların sayısı yüzde seksenin üzerinde ve bu yüzden aşağıdan kanala abone olursanız çok mutlu olurum, bilginiz olsun. Ha bu arada buradan bütün oyun sahiplerine buradan teşekkür ederim bana sponsor oldukları için bu videoda. Yeni güncellemede petler ve yeni brainrotlar ve yeni dünyalar eklenecekmiş, bilginiz olsun. Hızlı bir şekilde açıklamadaki linkten oyuna katılabilirsiniz ve hızlı bir şekilde o zaman kasılmaya başlayalım. Şimdi sağ tarafta auto train vesaire var gördüğünüz gibi, sizin yerinize direkt otomatik olarak kasıyor bu sayede. Onun dışında rebirth mantığı var burada. on beş bin tane kupa sanırım yapmamız gerekiyormuş. Ondan sonra aura falan var burada. Auralarla da win'le alınıyor gördüğünüz gibi şu anda. Mesela üç bin win, bin beş yüz win falan, bunları win olarak alabiliyorsunuz. Mesela dört bin beş yüz win'miş en pahalısı. Yani bir yandan yumruk atarak bir yandan da shop'u inceliyorum. Baya güzel bir şey bu arada şu otomatik kasma olayı. Mesela bin power'a elli Robux'u alabiliyormuşuz. Onun için iki x power falan var elli Robux'a. Bu arada bayağı ucuzmuş ha. Tamam, birazcık zorlanmaya başladığın zaman buradan iki x power veya iki x win vesaire bunları alırız. Tamam, güzel bir şekilde şu anda iyiyiz. İlk başta beş yüz tane bir güç kazanalım bakalım. Ondan sonra şuradaki gidip Tung Tung Sahur'u yumruklamaya gideceğim. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada otuz bin abone olduk ve soru cevap videosu yayınladım. Yani yaklaşık olarak iki gün önce sanırım. Hepinize buradan desteği için teşekkür ederim. Cansınız, seviliyorsunuz arkadaşlar. Bu zamana kadar bana destek olan herkese şimdiden teşekkürlerimi söyleyeyim arkadaşlar. O videoyu izlemediyseniz de detaylı olarak benim hakkımda bilgiyi o videodan ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdi teleportta iki tane dünya var bu arada gördüğünüz gibi. İlk başta Desert World, yani şu anda bizim olduğumuz dünya bu. Onun dışında burada Blue World var. Buraya da geçeriz bu arada, fakat nasıl geçiliyormuş? on beş bin tane win istiyormuş. Tamam, geçeriz, sıkıntı yok. Evet, şu anda beş yüz güce ulaştık. Hızlı bir şekilde buradan Tung Tung Sahur'la bir V S atmak istiyorum ben açıkçası. Bakalım nasıl bir V S atacağız, çok merak ediyorum. Sanırım tıklamam gerekiyor. Oha, vallahi yumrukladım. iki yüz tane win verdi. Aa, on beş bin kasmak kolay o zaman. Bu arada burada spin mantığı var burada gördüğünüz gibi. Şu anda beş dakika, ya daha doğrusu dört dakika sonra bize spin verecekmiş. Tamam, güzel. Şimdi iki bin güce ulaşmamız lazım ama ilk başta auto train'i açalım, biz train kasmaya devam edelim. Peki buradakine mesela vursam ne oluyor? Ha, üç yüz binde oluşuluyor. Tamam, gayet güzel. Hızlı bir şekilde buradan kasmaya başlayalım o zaman. iki bin gelsin, ondan sonra gidip şu Ballerina Cappuccino'ya da dönelim. Bakalım ne kadar şey veriyormuş bize, win veriyormuş o. Bu arada izleyiciler de şu anda oyunda göstereyim şimdi. Sincap var, Enes var, işte Böyle isimlerini herkesin göstereyim sizlere. Yunus Baba falan var. Siz de videolara çıkmak isterseniz ben oyundayken join olup hızlı bir şekilde videolara çıkabilirsiniz. Bu arada at kafası var la burada. Bu arada at kafasını sevenler ve önceden videoların hepsini izleyenler arkadaşlar yorumlarda bir kendinizi belli edin. Ben de çok seviyordum bu arada kendisini. Gerçekten güzel videolardan çeken bir Roblox kanalıydı. Ama bırakması birazcık üzücü oldu benim için de. Ben de üzüldüm açıkçası. Çünkü gerçekten severek izliyordum yani kendisini. Evet, şu anda gördüğünüz gibi diğer şeye geçtim ve şu anda altı altı veriyor her saniyede. Gayet güzel. Şu anda iki kat daha güçlü hızlı bir şekilde kazanıyoruz. Bayağı iyi bu arada. Tamam, güzel. Şimdi şuradaki şeylere bir bakalım. Abi bak buradan win falan da alabiliyormuşuz mesela. yetmiş Robux'a bin win alabiliyormuşuz. Ama iki x win almak daha mantıklı gibi şimdi şuradan. O yüzden ben buradan hızlı bir şekilde iki x win almak istiyorum arkadaşlar ve iki kat daha fazla win kazanmak istiyorum bu sayede. Evet, iki x winimizi aldık. Şimdi Ballerina Cappuccino'yu döveceğiz ama ilk başta iki bin güce ulaşmamız aslında döveriz ya. Şimdi bir deneyelim bakalım. Gel buraya sen aslanım, hadi döveceğim seni. Çok zorlamazsın diye düşünüyorum tahminen. Bakalım. Oo, bir dakika, sıkıntı arkadaşlar. Birazcık daha, birazcık daha. Dövdü beni, vallahi dövdü. Birazcık daha kasılmamız gerekiyor. Evet, şu anda gördüğünüz gibi iki bine ulaştık. Hızlı bir şekilde buradan şunu dövmek istiyorum ben. Hadi bakalım aslanım, gel. Bu sefer rahat bir şekilde döveceğimize inanıyorum ben. Aa, birazcık zorluyor yine ama kazandık abi. Çok güzel bu arada. iki, beş yüz elli tane winimiz olmuş. Şimdi aura alınıyordu winle galiba, yanlış hatırlamıyorsam. üç bin win, üç bin beş yüz win. Tamam, birazcık win kasalım. Ondan sonra o zaman buradan aura alalım diyorum ben. Şöyle bir tur daha tokatlayalım Ballerina Cappuccino'yu. Kaç verecek bakalım. Güzel, dokuz yüz oldu. Biraz daha devam hızlıca. Şimdi en iyi aura dört bin beş yüz win'e alınıyormuş ve yüzde otuz beş daha fazla strength veriyormuş bize. Ben dört bin beş yüzü kasacağıma inanıyorum ben açıkçası hızlı bir şekilde. Zaten şu anda iki bin falan olacak muhtemelen. Ondan sonra da hızlı bir şekilde aynen öyle. Şimdi zaten iki bin beş yüz kaldı. Hızlı bir şekilde kasarız bence onu. Ve evet, şu anda son kez Ballerina Cappuccino'yu dövdüm ve şu anda gördüğünüz gibi hızlı bir şekilde buradan dört bin beş yüz win'e Galaxy şeyi aldım ve evet, Galaxy auram var artık. Şimdi ben mesela bu aurayı taktım mı? Aynen taktım şu an. Çok güzel. Oo, fena bir şeye dönüştük bu arada. Şimdi auto train'i hızlı bir şekilde açalım bakalım kaç verecek. Şu an hala altı altı veriyor. Sanırım gücümüzü arttırıyor sadece bu. Yani gelen gücü değil de normal şu anda olduğumuz gücü yüzde otuz beş daha fazla olarak gösteriyor bence. Şimdi buna vurmak için kaç gerekiyormuş? sekiz yüz yetmiş dokuz tane daha gerekiyormuş. Tamam, üç binde buna geçeceğiz. Tamam, gayet güzel. Bu arada hile var lan. Oğlum adam havada uçuyor lan. <laughs> Ne yapıyor? Burak yazıyor bir de bana havada uçarak. Çocuk uçuyor oğlum, ne yapıyorsun sen ya? Hayır, rapor yiyeceksin şimdi, ban yiyeceksin, anladın mı? Niye şimdi böyle bir şey yaptık ki videodayken? Şimdi rebirth attığımız zaman mesela burada gördüğünüz gibi bütün itemlerin siliniyor, power'ın falan siliniyor ama auralar kalıyormuş diyor burada. Yani o yüzden oyunun en iyi aurasına sahip olup aslında hızlı bir şekilde rebirth'te atıp ondan sonra oyunu sonlandırabiliriz diye düşünüyorum ben açıkçası. yüzde yirmi beş daha fazla boost veriyormuş bu bize. Ama onun için tabii ki on beş bin tane win istiyor. O yüzden birazcık kasılmamız gerekiyor ilk başta. Ha bu arada spinimiz gelmiş. Hızlı bir şekilde buradan bir tane spin atmak istiyorum. Bakalım ne geldi? yirmi beş tane win geldi. Aslında buradan bir buçuk K güç falan güzelmiş. Bak şundan çıkarsak bayağı sağlam olur.
Evet arkadaşlar, şu anda yedi bin gücü ulaştım ve aşırı güçlüyüm şu anda. Hızlı bir şekilde buradaki Cappuccino Assassino'yu dövmek istiyorum ben. Bakalım ne kadar win verecek bu. Oo bir dakika, zorluyor. Auram olmasına rağmen yüzde otuz beş daha güçlü olmama rağmen zorladı ve güzel. beş yüz ya da altı yüz galiba sanırım şey verdi. on iki buçuk K'ya da buradan Udindindin dövebiliyormuşuz. Acaba auraları aynı anda kullanabiliyoruz mu ya? Bak onu merak ettim. Acaba auralar aynı anda kullanılıyor mu onu bilmiyorum ben. Şimdi buradakine vurabilmek için he V I P Game Pass gerekiyormuş. Anladım abi. O zaman biz buradan kasılmaya devam edelim. Ondan sonra zaten on beş K win kasıp diğer dünyaya geçeceğiz. Ama ilk başta on iki buçuk K win ulaşıp hızlı bir şekilde Udindin'ini yumruklamamız gerekiyor. Ve zaten büyük ihtimal bir K falan veriyordur her vuruşta. on beş kere öldürdüğümüz zaman da diğer dünyaya geçeriz. Arkadaşlar bu arada şu ana kadar izleyip videoyu beğenmediyseniz ve hala kanala abone olmadıysanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ve Discord sunucumuzda şu anda bir sürü çekilişlerimiz var. Açıklama kısmından Discord sunucumuza katılabilir ve bu çekilişlere katılabilirsiniz. Zaten bir sürü olarak Discord'da bir sürü çekiliş yapıyoruz ve her birini kaçırmak istemiyorsanız arkadaşlar açıklamadaki linkten katılabilirsiniz dediğim gibi. Evet arkadaşlar, şu anda on iki buçuk K gücü ulaştım. Burada zaten on iki nokta üç K istiyordu. Hızlı bir şekilde bakalım dövebileceğiz mi Udindin'ini? Ben dövebileceğimize inanıyorum. Bakalım hadi abi, hadi abi. Güzel güzel, çok güzel. Peki ne kadar verecek mesela? Oha, bir K verdi. Bayağı iyi. Hızlı bir şekilde bunu dövmeye devam edelim. Sonra diğer tarafa geçelim. Zaten on beş bin win gerekiyormuş. Ben on beş bin win'i rahat bir şekilde yapabileceğimize inanıyorum. Zaten bir K falan veriyor ama birazcık zorluyor bu arada. Onu fark ettim şu an. Harbi birazcık zorluyor yani ama yapacak bir şey yok. on beş bin win'i kasıp diğer tarafa geçmek için maalesef ki sürekli bunu dövmemiz gerekiyor. Şimdi sekiz bin win'imiz oldu. Zaten yarısı bitti şu anda. Diğer yedi bin tane win daha kasacağız. Ondan sonra da diğer dünyaya geçeceğiz. Bakalım diğer dünyada ne varmış. Ve evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi on beş win'e hızlı bir şekilde ulaştım ve hızlı bir şekilde gidelim diğer dünyaya geçelim. Bu ikinci dünyamız olacak ve yes dedim ve geçtim şu anda. Şimdi teleporttan hızlıca dünyaya geldik ve bakalım şimdi burada neler varmış. on beş K'dan başlayıp seksen K'ya kadar ve burada Lavakka Saturna var. Abo birazcık sıkıntı. Umarım burada kasılabiliyoruzdur ya. iki bin beş yüz daha power lazımmış. Hayır. Tamam, burada birazcık daha kasılacağız. Ondan sonra orada devam edeceğiz. Burada şimdi on beş bine ulaşmamız lazım. Bu arada burada bir tane spinimiz gelmiş. Hızlı bir şekilde spinimizi çevirelim bakalım ne verecek. yedi yüz elli güç verdi. Çok güzel. Ve şu anda on beş bin gücü ulaştık. Hızlı bir şekilde diğer dünyaya geçelim ve auto train'i açtım şu anda. Gördüğünüz gibi her seferinde yirmi yirmi veriyor. Gayet güzel. Birazcık daha kasalım. Sonra şuradaki Flora Flora'yı bir yumruklayalım bakalım. Dövelim bir kendine gelsin. Evet, şimdi on yedi bin gücü ulaştım. Bu arada yeni auralar açıldı mı? Yeni auralar açılmamış. Tamam, yeni güncellemeye büyük ihtimal eklerler. Şimdi buradaki on beş K gücündeki Flora Flora'yı bir dövelim bakalım. Kendine bir gelsin. Tamam, güzel, gayet güzel. Ne kadar verecek? Win bayağı bin iki yüz falan verdi. Gayet güzel bu arada. Şimdi diğeri için de otuz bin kasmamız istiyor. O yüzden birazcık daha şey yapmamız lazım. Peki diğeri için ne kadar lazım? Oha! Diğerine geçebilmek için bayağı fazla bir şey istiyor. O yüzden burada kasacağız şu anda. Şimdi ben buradan hızlı bir şekilde iki x power almak istiyorum. Çünkü işlerimiz birazcık zorlaştı. Hızlı bir şekilde buradan bunu alalım ve birazcık daha fazla gelecek. Şu anda kırk kırk gelmesi gerekiyor. Aynen öyle. Gördüğünüz gibi şu anda kırk kırk alıyoruz ve bayağı sağlam bir şekilde şu anda ilerleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi oyunun sahiplerinden bir tanesi geldi ve şu anda karşınızda duruyor. Şimdi kendisinden birazcık power istedim çünkü power birazcık zorlaşmaya başladı. O yüzden kendisi bana şimdi güç verecek ve buradaki her şeyi tokatlayacağım, geçeceğim. Ve evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda bir sürü power geliyor şu anda envanterime, sağ olsun oyunun sahiplerinden bir tanesi geldi ve şu anda videoya yardım ediyor ve evet, gördüğünüz gibi seksen bin güce rahat bir şekilde ulaştım şu anda. Gayet güzel. Teşekkürlerimi buradan kendisine iletiyorum. Şimdi hızlı bir şekilde gidip şuradaki Lavakka'yı bir tokatlayalım ya. Gel bakalım aslanım buraya sen. Seni bir yumruklayayım kanki ben. Sen ne yapıyorsun burada mesela? Burada atar matar yapıyormuşsun millete. Gel bakayım sen buraya. Ha, ne oldu? Oğlum bu arada şaka maka zorluyor ha. Bir dakika. Oha. Oğlum ben bu kadar... Oha bu ne oğlum? Çok zor la. Ben bu kadar zorlayacağını düşünmemiştim. Bir dakika, bunu dövmemiz lazım. Vallahi o kadar laf ettik. <laughs> Kaybedersek bu arada yemin ederim çok rezillik bir durum olur bu arada. Ama kaybedeceğimi düşünmüyorum ya ben. Hadi abi. Hadi ucunda patlat. Yes be. İşte bu kadar be. Gayet güzel abi. Şu anda sekiz buçuk K win'e ulaştık. Lavakka'yı tokatladım abi. Tokatladım. Bayağı bildiğin tokat manyağı yaptım kanka. Bir tur daha tokatlayalım hatta hızlıca. Evet, bir tur daha tokatladık ve şu anda gördüğünüz gibi on beş bin win'e ulaştık. Ve hatırlarsanız buradan on beş bin win olduğu zaman, oyunu bitirdiğim zaman buradan bir tane rebirth atacağım demiştim ve hızlı bir şekilde rebirth'imizi şu anda attım. Ve şu anda gördüğünüz gibi pro rankına ulaştım ve ikinci rank içinde hacker rank gerekiyormuş. Yani hacker olmamız gerekiyormuş ve on beş bin daha win istiyormuş. Bu arada auramız duruyor mu? Evet, auramız gayet bir rahat bir şekilde duruyor ve her şeyimiz gitti ama şu anda. Ve videonun da sonuna geldik. Neyse arkadaşlar, video bu kadardı. Dediğim gibi eğer ki oyuna girmek isterseniz açıklama kısmında link var. Hızlı bir şekilde oradan oyuna girip oynayabilirsiniz siz de oynamak isterseniz eğer ki. Onun dışında yeni güncellemeler gelecek ve yeni güncellemede petler, yeni dünyalar ve yeni brain rotlar eklenecekmiş. Oyunun sahipleri kendisi böyle söyledi. Dediğim gibi oyunu hızlı bir şekilde oynayıp bu tarz etkinlikleri de kaçırmayabilirsiniz. O zaman daha fazla böyle videonun gelmesi için like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Discord'daki çekilişlere de katılmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın ve bay bay.